Merhabalar, Nuranın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Bugün sizlere bu güzel tokanın yapımını anlatmak istiyorum. Çıt çıt toka 6 santim ebatlarında. Nasıl güzel bir şekilde kaplanır? Etrafını bu şekilde kaplıyoruz. Dilerseniz bu şekilde kullanabilirsiniz. Dilerseniz üzerine tekrar elinizdeki herhangi bir toka objesi olur veya kendi ördüğünüz toka modellerinden, objelerinden yapıştırabilirsiniz. Kanalımda birçok toka modeli mevcut. Oradan da modellerime dilerseniz bakabilirsiniz. Ama bugün sizlere en pratik şekilde nasıl kaplanır onu göstermek istiyorum. Bakın burada hiç boşluk kalmaması en önemli olan. Arkasını çeviriyorum. Burası boşluk kalacak zaten. Burada da bazen boşluklar kalıyor, bazen kalmıyor. Burayı çok umursamıyorum çünkü saçın alt kısmında kalıyor. Önemli olan kısmı burasının böyle dolu dolu ve güzel görünmesi. Bu arada kanalıma ilk kez gelen arkadaşlar varsa şu an videomu izleyen aranızda henüz abone olmayan, altta hemen abone ol butonu var. YouTube kanallarına abone olmak ücretsiz. Yanında zil butonu var. Ona basıp tümünü seçtiğiniz zaman da ben yeni videolar yükledikçe size bildirim gelecek. Yeni modellerimden haberdar olmuş olacaksınız. Kanalımda birçok örgü toka modelleri var. Onlara da bakmanızı tavsiye ediyorum. Nuranın Örgü Dünyası yazan yere tıklayıp oradan da videolar kısmına geçtiğiniz zaman farklı birçok toka modelimi de görmüş olacaksınız. Tasarım tokalar var, çiçekli tokalar var. Bu tokaların üzerine farklı farklı objeler var. Onları da izleyebilirsiniz. Ama öncelikle abone olmanızı, yorum yapmanızı, like atmanızı ve beğendiğiniz modelleri arkadaşlarınızla ve sosyal medyanıza paylaşırsanız kanalın büyümesine de yardımcı olmuş olacaksınız. Çok da fazla uzatmadan tokamın yapımına, çıt çıt tokamın kaplamasına geçmek istiyorum. Ben bu şekilde ipimi tığımın üzerine aldım. Bir tane ilmek attım. Açılmayan kısmına, ters kısmından başlıyoruz. Buraya sık iğne yöntemiyle sabitliyorum. Şöyle sıkıştırıyorum. En önemli püf noktası sıkı olması. Sıkı 2, 3 tane yapıyorum. 3 tane sık iğne doldurdum. Bir tane zincir çekiyorum. Hemen karşı tarafına. Bakın buradan geçiyorum. Böyle ittiriyoruz. Dediğim gibi en önemli noktası sıkı sıkı böyle yapmamız. Buradakileri sayı vermiyorum. Mümkün olduğu kadar sıkı ve çok doldurmaya çalışıyoruz. İpin kalınlığına, tığınıza göre hepsi değişecektir. Burayı rastgele, inanın iki tarafı da saymıyorum ben. Hani bir taraf birkaç tane fazla, birkaç tane eksik olursa da çok da sıkıntı yok. Yeter ki görüntüsü güzel olsun. Komple tokamızı sık iğne yöntemiyle kaplıyoruz. İpimi de alayım buradan.
Şimdi ucunu açacağım, göstereceğim size. Genelde bu uç kısmını yapamıyor arkadaşlar. En çok buralarla ilgili sorular geliyor bana. Nasıl daha kolay yaparız diye. Şu an göstereceğim ben bir pratik yöntemini. Burayı da dolduruyoruz iyice. Bakın böyle ittiriyorum. Birazcık daha boş kalıyor burada. Orayı da dolduracağım. Son bir tane daha yapayım, yeterli gelecek diye düşünüyorum. Şimdi burayı bu şekilde devam ettiğimiz zaman bozulabiliyor ama ben direkt karşıya geçiyorum burada da. Şimdi burada açıklık kalıyor ama bu sizin kafanızı karıştırmasın. Çünkü üst kısmını giderken o açıklığı kapatacağız. Şimdi çıt çıtı kapatıyorum. Burada da önemli olan sıkı sıkı yapmak. Başa kadar geldim ben. Şimdi hemen yandakine bir önceki sırada başlamış olduğumuzda kaydırma yöntemiyle geçiş yapıyoruz. Böyle ilmeğimizin içinden geçiyorum. Bir zincir çekmiş olduğumuz yer vardı. Oraya sık iğne yöntemiyle geçiyorum. Bir defa doluyorum ve ikili trabzan yapıyorum. 1, 2 doluyorum. Kızım kamera açınca sesleniyor. Galiba sesini duyurmaya çalışıyor. Çünkü bakıyorum böyle uslu duruyor ben baktığım zaman ama kamerayı açınca sesini çıkartıyor. Kızıyor bana. Benimle ilgilen diyor. 4 tane ikili trabzan yaptım. Bu içe sık iğne ile geçmiştik biliyorsunuz. O yüzden sık iğne ile tekrardan aşağıya iniyorum. Hemen yandaki ilk yine sık iğnemize kaydırma yöntemiyle geçiş yapacağım. Benim elim sıkı olduğu için birazcık batarken zorlanabiliyorum. Bir de kameranın da etkisi var. Geçiyorum. Yoksa bu kadar örmesi zor değil. 3 zincir çekiyorum. Hemen yandaki sık iğnenin tepesine 3 zincir çektiğim kirpik yapıyorum. 3 zincir çekiyorum. Bu defa arada bir tane boşluk bırakıyorum. 3 zincir çekiyorum. Bir sık iğne atlayıp diğer ikisini yaparak uç kısmına kadar gelelim. Tokamızın uç kısmına kadar bir tane atlayıp bir tane 3 kirpik yaparak geldim. Uç kısmında hiç atlama yapmıyorum. Oranın kapanması gerekiyor. 3 zincir çektim. Hemen bakın buradan. Bütün sık iğnelerden batıyorum burada.
Birazcık burası sıkı olduğu için zor batıyor. Bilginiz olsun. Bir tane daha atlamadan yapalım. Sonrasında şurayı sıkıştıralım. Bakın burada birazcık açıklık oldu. Şöyle yakından gösteriyorum size. İttiğimiz zaman kapanıyor. Çünkü zaten sıkı sıkı yapmıştık. Dilerseniz arka tarafından böyle çekiştirebilirsiniz. Düzeltebilirsiniz. Hani tamamen size kalmış. Önemli olan ön tarafından baktığımız zaman burasının böyle kapalı olması. Şimdi yine aynı şekilde bir tane atlayıp diğer kesine kirpik yaparak üst zincirlerle bu bitiş noktasına kadar geliyorum. Orayı da göstereyim sizlere. Buraya kadar geldik. Yine aynı şekilde burada da hiç arada boşluk bırakmadan kapatacağım. Her sık iğneye bir tane kirpik şeklinde. Yine her zaman olduğu gibi 3 zincirle kirpiklerimi yapıyorum. Bu arada yorum kısmından sormak istediğiniz bir şey olursa kafanıza takılan, tığım takıldı, <laughs> kafanıza takılmadı mı bilmiyorum ama tığım takıldı. Kafanıza takılan herhangi bir şey olursa yorum kısmından yazarsınız. Kanalımın hakkında kısmında Instagram adresim var. Oradan tıklayıp direkt ulaşabilirsiniz. Oradan çalışmamı istediğiniz model olur veya işte anlatımla ilgili bir şeyler olur, fikirler olur, sunmak istediğiniz oradan bana ulaşabilirsiniz. Şimdi burayı da kaydırma yöntemiyle kapatacağım. İlk yapmış olduğumuz kirpiğe geçtim. Arasından iki zinciri yine orada geçtik. Bu şekilde kapatıyorum. Bakın gayet güzel oldu. Dilerseniz bu şekilde sade olarak kullanabilirsiniz. Elimize böyle çekiştiriyoruz, dengeliyoruz. Dilerseniz de üzerine toka objeleri yapıp dikebilirsiniz veya silikon tabancayla yapıştırabilirsiniz. Videomun burasına kadar benimle birlikte izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Videolarımı izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.